Aynen oradalar. Buradalar.
Düşman görüldü.
Bayıyor mu?
Evde mi?
Fatih biz sana çok uzağız ha.
<laughs>
Adamlar
Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Ha?
<laughs>
Allah Allah.
Çok iyi ya.
Aa, adam varmış orada bak. Fatih Fatih.
<laughs> Çok sevdim ben bunu ya.
Allah ya.
Araba var.
Var var orada uçarak geliyor.
Ona bakıyorum da.
Bak adam orada. Baktan görünüyor.
Oy.
<laughs>
Dönüşebiliyoruz.
Adam o ya sen nasıl vurdun adamı Fatih?
Arka koltuğa geçip vurdum.
Vallahi vurdu ya. Yumruk aldı ya. Vallahi A M R'yi aldı.
Allah'ım Allah'ım vurdum gene.
Onlar bir abi. Arabaya bittiler abi.
Bir daha var benim burada.
Oğlum.
Dostum arkaya bakaydın ya kanka.
Lan! <laughs> Bu da la abi. Ölüyordum ha.
Aha o şerefsiz.
Lan. Gösterme.
<laughs>
Kerem koş yapıştır. Bıçakla onu. Havada A M R.
Mermi yoktu ki.